Özel Kavram Okulları'nın herkese merhabalar. Ben çocuk gelişimi eğitmeni Merve Albayrak. Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte suda batmayan mandalina deneyi yapacağız. İki tane mandalina bulundurmanızı istiyorum yanınızda. İki tane de cam kavanoz. İçlerindeki su eşit miktarda olmalı. Kabuklu mandalinamızı suya atıyoruz. Bakın, kabuklu mandalinamız suda batmadı. İkinci mandalinamızın da kabuğunu soyuyoruz. Evet, bunu da atıyoruz şimdi suya. Bakın, kabuğunu soyduğumuz mandalinamız suyun dibinde. Bakın çocuklar, mandalinamız suyun dibine çöktü. Çünkü mandalinamızın kabuklarının üzerindeki küçük küçük deliklerde hava bulunmaktadır. Hava olduğunda mandalinamız suyun yüzeyinde kalmakta ve kabuğunu soyduğumuz mandalinamız da suyun dibine çökmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere çocuklar.